Evet, şimdi 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti konulu çıkmış sorularımızı çözeceğiz. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti tarafından 27 Mayıs 1915'te çıkarılan Sevk ve İskan Kanunu ile aşağıdaki hangisi amaçlanmıştır? 1915 Sevk ve İskan Kanunu Birinci Dünya Savaşı sırasında Doğu'da yaşayan Ermenilerin Ruslar ile işbirliği yaparak ülke güvenliğini tehdit etmeleri üzerine çıkarılmıştır. Yani cevabımız A şıkkı, Osmanlı ülkesinde güvenliği sağlanması. 2018'in diğer sorusundayız. Mustafa Kemal Paşa Osmanlı Devleti bu mütakere ile kendisini kayıtsız ve şartsız düşmanlara teslim etmeye razı olmuştu ifadesini aşağıdakilerden hangisi için kullanmıştır? Mustafa Kemal'in sözünü ettiği anlaşma Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermesine neden olan Mondros Anlaşması'dır. Yani cevabımız C şıkkı, Mondros Anlaşması. Evet, 2014 sorusundayız. Osmanlı Devleti'nde padişaha tanınan suçları sürgün etme yetkisi ilk kez aşağıdakilerden hangisine kaldırılmıştır? 1908 yılında 2. Meşrutiyet'in ilanından sonra 1909 yılında Kanunu Esası'da yapılan demokratik düzenlemelerle padişaha tanınan suçları sürgün etme yetkisiyle ilk kez kaldırılmıştır. Yani cevabımız A şıkkı, 2. Meşrutiyet'in ilanından sonra Kanunu Esası eklenen yeni hükümlerle. 2014'ün diğer sorusundayız. Aşağıdakilerin hangisi 31 Mart olayının ortaya çıkmasında etkili olmamıştır? B, C, D ve E seçeneklerinde verilenler 31 Mart olayının ortaya çıkmasında etkili olan gelişmelerdir. Ancak 31 Mart olayı 1909 yılında gerçekleşmiştir. A seçeneğindeki Trablusgarp Savaşı ile 1911'de başlandığından bu olayla ilişkilendirilemez. Yani cevabımız A şıkkı, halkın Trablusgarp'ın işgal tepki göstermesidir. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda Brest-Litovsk Antlaşması'nın imzalanmasıyla kapanan cephe aşağıdakilerden hangisidir? 3 Mart 1918 yılında imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması ile Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiş, Kafkasya cephesi kapanmış ve Ruslar Kars, Ardahan, Batum'u ve Osmanlı Devleti'ne geri vermiştir. Yani cevabımız C şıkkı, Kafkas. Aşağıdakilerin hangisi Fatih Rıfkı Atay'ın Birinci Dünya Savaşı'nda Suriye ve Kanal cephelerinde geçen olayların konu edildiği eseridir? Fatih Rıfkı Atay'ın Birinci Dünya Savaşı'nda Suriye ve Kanal cephelerinde geçen olayların konu edildiği eseri Zeytin Dağı'dır. Çankaya'da Fatih Rıfkı Atay'ın eseridir. Ancak bu eserde Cumhuriyet dönemi anlatılmıştır. Bunların dışında Atatürk'ten kalan Atatürk'ten hatıralar, Hasan Rıza Soyak, Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar, Medine Müdafası İsmail Bilgin'e ait eserlerdir. Yani cevabımız B şıkkı, Zeytin Dağı. Evet, şimdi 2013 sorusundayız. Osmanlı Devleti'nde 20. yüzyılın başlarında görülen 1. 2. Meşrutiyet'in ilanı, Baba Ali baskını, 31 Mart vakası olaylarının kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir?
Osmanlı'da 20. yüzyılda 23 Temmuz 1908'de 2. Meşrutiyet, 31 Mart 1909'da 31 Mart vakası, 23 Ocak 1913 Baba Ali baskını. Yani cevabımız 1, 3, 2 oluyor. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, 2013'ün diğer sorusundayız. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 7. maddesine işlerlik kazandırmak amacıyla 1. Mavili Mira, 2. Pontus Rum, 3. Hürriyet ve İtilaf, 4. İngiliz muhtipleri kuruluşlarının hangileri fiili hareketlerde bulunmuştur? Mondros Mütarekesi'nin 7. maddesinde itilaflar kendilerini tehlikede gördükleri herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebileceklerdir kararı yer almaktadır. Azınlıklar bu maddeden hareketle Anadolu'nun bazı bölgelerinde ayrılıkçı ve aykırı hareketlere girişmişler, karışıklık yaşatarak Anadolu'nun işgal edilmesine zemin hazırlamaya çalışmışlardır. Rumların kurmuş olduğu Mavili Mira ve Pontus Rum cemiyetleri de bu amaç doğrultusunda çalışmışlar. Batı Anadolu ve Karadeniz bölgesinde karışıklık çıkarmışlardır. Hürriyet ve İtilaf İngiliz Muhipleri Cemiyetleri Anadolu'nun işgali karşısında ABD ve İngiltere gibi devletlerin mandası altına girmeyi savunmuşlar. Bu nedenle zararlı cemiyetler arasında yer almışlardır. Ancak Anadolu'da yapılan işgalleri destekleme gibi bir amaçları tabii ki bulunmamaktadır. Yani cevabımız A şıkkı 1 ve 2. 1 ve 2. Şimdi 2012 sorusundayız. Mustafa Kemal Paşa'nın Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelerek düşüncelerini yaymak için Fethi Bey ile birlikte çıkardığı gazete aşağıdakilerden hangisidir? Minber, Mustafa Kemal Paşa'nın Fethi Bey ile ortak olduğu bu gazetenin ilk sayısı 1918 Kasım ayında çıkmıştır. Bu sayıda şu başlığı kullanmıştır. Felaketten ibret alalım. Minber. Cevabımız C şıkkı Minber. 2011 sorusundayız. Aşağıdaki yerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ve Almanya'nın Kafkas cephesinin açılmasıyla elde etmeyi planladıkları kazanımlardan biri olduğu savunulamaz? Birinci Dünya Savaşı çerçevesinde Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi hem savaşta cephe sayısının artmış hem de savaş süresinin uzamasına neden olmuştur. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle birlikte açtığı bu ilk cephe Kafkas cephesi olmuştur. Bu cepheyi açmasında Bakü petrolünü ele geçirmek, Kafkaslar üzerinden Hindistan'a ulaşıp buradaki Müslümanlara İngilizler karşısında destek olmak, Rusya'nın yayılımcı güney siyasetine engel olmak, Kafkasya'da Rusya baskını altındaki Müslüman nüfusa yardım etmek gibi nedenler belirleyici olmuştur. Ancak İngilizlerin sömürge yolunu kapatmak için Almanya isteğiyle açılan cephe Kanal cephesi olmuştur. Yani cevabımız E şıkkı. Süveyş kanalını ele geçirerek İngilizlerin sömürgelerine güven giden yolu kapatmak savunulamaz. Evet. Aşağıdakilerden hangileri Wilson ilkelerinden biri değildir?
Birinci Dünya Savaşı sonlarında ABD'nin savaşa girmesiyle savaş İtilaf Devletleri'nin lehine sonuçlanmıştır. Dönemin ABD Başkanı Wilson ise kendi adıyla adlandıracak Wilson ilkelerini yayınlamış ve dünya politikasına ağırlık vermeye başlamıştır. Verilen devletlerin ateşkes dayanağı konumundaki bu belgede devletler arası anlaşmazlıkların yoluyla çözülmesi için bir teşkilat kurulmalı. Yenen devletlerin yenilen devletlerden o toprak ve savaş tazminatı almaması gerektiği, boğazların tüm dünya ticaret gemilerine açık hale getirilmesi, gizli anlaşmaların yapılmaması gerektiği gibi konularla yer verilmiştir. İşte Osmanlı Devleti Wilson ilkelerine güvenerek 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır. Yani cevabımız C şıkkı, yenilen devletlerin yenilen devletlere savaş tazminatı ödemesi. Evet, videonun son sorusundayız. 1. İslam Teali Cemiyeti, 2. İngiliz Muhipleri Cemiyeti, 3. Sulh Selameti Osmaniye Fırkası yukarıdakilerden hangileri ulusal mücadeleye karşı çıkmıştır? Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında işgaller karşısında Anadolu'da ve Trakya'da milli mücadele yanlısı birçok cemiyet kurulmuştur. Osmanlı Devleti işgaller karşısında teslimiyetçi politikalar izlemiş, ulusal direniş yönünde adımlar atmamıştır. Bu itibar ile İstanbul hükümeti destekli ulusal mücadele karşıtı çeşitli cemiyetler kurmuşlardır. Bunlar arasında İslam Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti, Amerika Muhipleri Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Askeri Nigehban Cemiyeti gibi teşkilatlar faaliyet alanı bulunmuşlardır. Yani cevabımız A şıkkı 1, 2, 3. Hepsi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni, abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.